Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün Pet Simulator X'te Pet Simulator doksan dokuzun çıkış gününe geldik. Ve son Pet Simulator öyle bir giriş yaptım ki Pet Simulator doksan dokuzun çıkmasına bir dakika iki saniye. Son bir elli sekiz saniye, çok az. Arkadaşlar bu oyunda benim aldığım ilk hayvan buydu, Minnoş. Minnoş diye yazdım çünkü oyun kabul etmiyor. Ve son kırk saniye. Arkadaşlar bu oyun artık tamamen konuşulamayacak. Konuşulacak da nasıl anlatıyorum yani. Bu oyun artık hiç kimse oynamayacak. Çünkü artık Pet Simulator doksan dokuz var. Son on dokuz saniye. Hatta on altı oldu. Spiker gibi konuştum mu? on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Gir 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 gir. Girdik. Başlıyor. Başlıyor. Yeni oyun. Yeni oyun. Pet Simulator doksan dokuz. Hadi başlıyor artık. Pet Simulator doksan dokuza geçiş yapıyoruz. Bugün Pet Simulator doksan dokuz çıktı. Çıktı. Sonunda çıktı. Çıktı ve acaba nasıl olmuş göreceğiz. Hoş bulduk. İki tane hayvan seçelim. Bir tanesi bu olsun. Bir tanesi de kedi. Evet, bakın artık hayvanımız var. Bir tane kırın. Ee, bu normal. <laughs> Kolay bu. Kötü değil. Burada rankimiz falan da varmış. Arkadaşlar çok hızlı gelişiyor oyun. Ne oluyor? Sonraki yer. Saldırın şuna.
Yumurtalara gidip bakalım. Ha, bu ışınlanma. Arkadaşlar çok fazla şey var burada. Bu ne? Çok fazla yumurta var. Oo, ördek. Ne yapayım ben ördeği? Bir tane daha ördek. Ben ördeği ne yapayım? Ha, maymun güzel. Tipi gel. Aa, köpek. Wow, güzel. Aa, burası yeni çıkmış. Mailbox, group claim. Şunu alayım ben. V I P var. Ha. Neyse. Devam edelim arkadaşlar. Bu oyun o kadar da güzel gözükmüyor gibi. Ama artık başladık. Kır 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 kır. Yeni yer. Ha. Kullan. Aa. Bu ne? Hızlanma. Ha, tamam al. Yeni yer. Burası ne? Aa, anahtar lazım. Tamam. Bas bas bas. Devam. Güzel paralar yağıyor. Şurada da magnetimiz var. Mıknatıs. Alalım. Nasıl yani bu? Mıknatıs. Ha, böyle şey yapabiliyoruz. Kendimize mi bas-, basıyoruz yoksa şey mi? Ha, bedava vermez. Al. Ah, yeni bölge geç. Burası çok hızlı başladı ha. Pets Equipped. Hemen gidip bir bakalım. Neymiş? Daha fazla pet takma. Al. Şimdi beş tane mi takıyorum? Evet, doksan dokuz tane böyle gidecek.
Şurada yeni bir şey var. Elma. Topla topla topla. Herkes güçlü hayvanlarla gelmiş. Tabii bende yok. Ama yok yok. Sonraki yer. Geç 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 geç. Aa, obi var. Bir bakalım neymiş. Aa, güzel. Parkur yapmışlar. Ağlama yerinden geçsem daha fazla puan verebilir sanki. Wow, harika. Ben buradan devam. Devam. Zıpla, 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 zıpla. Ne? Koş, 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 koş. Zıpla, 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 zıpla. Bir, iki, üç, dört. Zıpla, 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 zıpla. Devam. Neyse, kolay yol. Ben bu kadar kötü müydüm ya hobilerde? Neyse, kolay yol. İkili zıplamaya alışmışım. Bir şey değil mi? Bu oyun güzel yapılmış ha. Bugün iki tane bölüm çıkartırız Pet Simulator'dan. Yarın da Fortnite'ın şeyi var. Onun da videosunu çekerim. Herhalde. Al ödülünü. Bir tane köpek şeyi çıktı. Speed iki ve elmas. Herhalde. Evet. Hız iki, hız birmiş bu.
Aa, en başa böyle gidiyoruz. Oha. Arkadaşlar ben bir şey gördüm sanki. Aç aç aç. Kuzu. Başka ne var? Bir tane de şundan aç. Bas bas bas. Squirrel. Okey. Devam devam devam. Oo, çok hızlı para kasıyoruz. Kır kır kır. Aa doğru, altmış bin. Oo, kırk bine geldik. elli bin. altmış bin, yetmiş üç bin oldu. Ne oluyor? Para harcamaya gerek yok. yüz elli bin ne? Ne ara geldik oralara? Şunu. otuz yedi bin. Oo, çok. Evet, ben de ışık. Şundan almayacağım. Direkt şuna geçeyim. Aa, güzel hayvanlar var. Direkt en iyiden ikincisi çıktı. Yine en iyiden ikincisi. Bir tane de şundan. Yine en iyisi. Arkadaşlar burada bayağı yol var gördüğünüz gibi. Buraya çoğunlukla geleceğiz. beş yüz olduğunda geliriz. Meteor.
Kır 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 kır. Meteordan bir şey çıkabilir. Kır hadi kır kır kır. Ve oha. yüz bin ne? yüz elli bin olsaydı bari. Hala o kadar kötü değil ama. Aç aç aç. Burada ne var? Burası daha çıkmamış. Kır. otuz beş bin, o iyi. Çok hızlı kasmaya başladık ya. Çok hızlı oldu yani. Şimdi gidelim. Para tut. Yeni şeyden açalım şundan. Ve bu ilk bölümü bitirelim diye. Tavşan. Yine tavşan. Yumurta yok. Şey tavuk. Heh. Bir daha tavuk. Arkadaşlar bugünkü ilk Pet Simulator doksan dokuz videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Hoşça kalın.